Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant F P S arttırma ayarlarını göstereceğim. Videoya başlamadan önce kana-, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. İlk olarak arama çubuğuna arka plan uygulamalı, uygulamaları. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar sizin çoğu şeyiniz açık. Mesela ayarlar açık yapalım. Burası sizde bu şekilde. Bunu kapatacaksınız. Gereksiz olan her şeyi kapatın. Bunlar açık kalabilir. Bunlara gerek yok kapatmanıza. Diğer her şeyi kapatın arkadaşlar. Ama eğer bunları kullanmıyorsanız direkt buradan bunları böyle kapatabilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, ilk adımımız buydu. Buradan çıkalım. Diğer bir adımımız tekrar arama çubuğuna gizlilik. Gizlilik ayarları. Burada arkadaşlar bunların hepsini kapatıyor. Çünkü bunlar da arka planda kayıt işlemi yapıyor ve bilgisayarımızı yoruyor. Oyun içi F P S'imizi düşürüyor. Burada web siteleri, bunların hepsini kapatıyoruz. Sonra konuşmaya geliyoruz. Bunu kapatın arkadaşlar. Burayı da kapatın. Tanımlama ve geri bildirim. Bunu buraya alın arkadaşlar ve diğer her şeyi kapatın. Burada tanımlama verilerini sil yapın. Bunu zaten kendi kendine silecektir. Etkinlik geçmişine gelin. Etkinlik geçmişini bu cihazda depola. Bunu da, bu tiki de kapatıyoruz arkadaşlar. Burada temizle yapmamıza gerek yok. Burada da işimiz bitti. Hemen buradan da çıkıyoruz. Ve bir diğer işlemimize geçiyoruz. Diğer bir işlemimiz oyun modu. Tekrardan arama çubuğuna geliyoruz. Oyun modu. Hemen çıktı oyun modu ayarları diye. Buraya giriyoruz. Bu oyun modu ayarı sizi, bilgisayarınızı oyuna daha elverişli bir duruma getiriyor. İşlemcinize daha fazla yükleniyor. Ekran kartınıza biraz daha yükleniyor ama F P S'inizi mükemmel bir şekilde arttırıyor. Bu herkeste açık olmalı arkadaşlar. Bunu açık yaptıktan sonra buraya ilgili ayarlara gelip grafik ayarlarına tıklıyoruz. Burada donanım hızlandırmalı C P U zamanlaması var. Bunu açık hale getiriyoruz. Bunu açık hale getirdikten sonra aşağı inip burada göz at var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Burada sizin oynadığınız oyunlar gözüküyor. Mesela diyelim ki ben Valorant oynuyorum. Valorant'ın üstüne iki defa tıkladım. Bakın hemen çıktı burada. Belirtilen uygulama zaten eklendi. Bu uygulamayı ekledikten sonra seçtiğiniz uygulamanın üstüne iki defa basıyorsunuz. Seçenekler. Burada yüksek performans alıyorsunuz. Sonra kaydet yapıyorsunuz. Tabii ki bu işlemleri yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız lazım. Ama şu anlık bir şey yapmayın. Bütün işlemlerimiz bittikten sonra zaten bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Burayı da geçiyoruz arkadaşlar. Bu adımımız da bitti. Evet, bir diğer adımımız başlangıç. Hemen C T R L Shift E S C. Arkadaşlar burada başlangıç kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Burada sizde bütün şeyler etkinleş, yani şu şekildedir arkadaşlar. Hemen göstereyim.
Bakın telefon bağlantısı durum etkinleştirildi. Hepsi bu şekilde. Siz bilgisayarda telefon bağlantısı mı kullanıyorsunuz? Niye açık kalsın? Bunların hepsini böyle sağ tık yapıp devre dışı bırak yapıyoruz. Bunlar hem bilgisayarınızın açılışını hızlandırır hem de oyun içi F P S'inizi arttırır. Çünkü siz oynarken bunlar arka planda açık olduğu için bunlar F P S'inizi hep düşürecek şeyler. Bu adımımızı da geçiyoruz arkadaşlar. Bunların hepsini kapalı yapın. Bu adımımızı da geçiyoruz. Diğer bir adımımız temizlik. Bunu zaten çoğu herkes biliyordur. Önceki videolarımda da söyledim. Windows artı R. Buraya temp yazıyoruz. Buradaki tüm dosyaları siliyoruz. Ben daha yeni temizlediğim, temizlediğim için bende dosya yok. Sizde eminim ki doludur burası. Hepsini seçtikten sonra delete tuşuna basıyoruz. Bazı dosyalar silinmiyor. Bunu tüm öğeler için geçerli yapa tıklayıp atlaya tıklıyoruz. Geri çıkıyoruz. Tekrar Windows artı R. Bu sefer yüzde temp yüzde yazıyoruz arkadaşlar. Buradaki yine tüm dosyaları siliyoruz. Sonra tekrardan Windows artı R yapıp prefetch yazıyoruz. Burada en fazla dosya olan yer genelde arkadaşlar. Bunların hepsini siliyoruz. Bunu tüm öğeler için geçerli yap, atla. Tabii ki bunları yaptıktan sonra arkadaşlar geri dönüş kutusunu boşaltmayı unutmayın. Çünkü orada birikiyor. Bunu da evet dedikten sonra bilgisayarımızda iki gigabaytlık bir yer açılmış. Bir diğer adımımız geçici dosyaları silmek. Buraya geçici dosyaları sil tıklıyoruz. Burada arkadaşlar önce bizim dosyalarımızı, yani kaldırılacak dosyaları, gereksiz dosyaları ayarlıyor. Bulmaya çalışıyor. Bu bulana kadar bulup gelsin, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an taradı, buldu. Burada bakın gördüğünüz gibi geçici dosyalar var. Bunun üstüne tıklıyoruz. Burada taranıyor diyor. Buraya bir sürü şey gelecek. Bende çok fazla bir şey yok. Yüksek ihtimalle sizin burası dolu olacaktır. Bakın arkadaşlar, bu Windows Update temizleme sizin yaptığınız güncellemeleri arka planda, pardon arka plan diyorum. Sizin indirdiğiniz şeyleri tutuyor bilgisayarda. Bunlara gerek yok. Bunları silin. Hepsine tik atıyoruz. Bu arada bunu indirilenleri seçmeyin arkadaşlar. Dikkat edin, bu indirdiğiniz şeyleri siler. Onu seçmeyin. Teslim iyileştirme dosyası ve diğerlerini tik atıp buradan neredeydi? Dosyaları kaldırın yapıyorsunuz. Bakın seçilen toplam beş virgül elli yedi gigabayt. Bayağı yüksek bir şey. Bunları silin. Bilgisayarınızı temizlensin. F P S'iniz artsın. Ve daha sonra arkadaşlar ben şu an temizlemiyorum. Benim ihtiyacım yok. Kalsın. Bir diğer adımımız nihai performans. Bunun için Windows artı X tuşuna basıyoruz. Burada güç seçenekleri var. Ek güç ayarları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bende nihai performans var. Bu sizde yoktur. Bu sadece Windows onlarda olan bir şey. Ve bunun bir kodu var. Bu onunla birlikte yapıyorsunuz. Hemen size şöyle göstereyim. Bakın arka plan alalım bunu. Buraya C M D Pardon. C M D. Burayı yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Burayı unutmayın, yoksa çalışmaz. Yönetici olarak çalıştır yaptık. Buraya arkadaşlar benim size açıklamada verdiğim kodu yapıştıracaksınız. O kodu yapıştırdıktan sonra hemen çıkacağız. Enter'layacaksınız. Burada nihai performans oluşturuldu yazacak. Çıkacaksınız buradan. Tekrar benim verdiğim yere geleceksiniz. Şurada ek güç ayarları. Hemen burada arkadaşlar sizin nihai performans seçeneğiniz gelmiş olacak. Bunu seçtikten sonra bilgisayarınız nihai performansla çalışmış olacak ve F P S'iniz artacak. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bu videonun part ikisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler.